Herkese merhaba arkadaşlar. Matematik Bilir kanalından herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu kanalımızda matematikle ilgili TYT matematik olsun, AYT matematik olsun, konu anlatımı veyahut soru çözümü şeklinde matematik konu anlatımlı videolarımız gelecektir arkadaşlar. Bu kanal size matematiği öğretecek bir kanal olması dileğiyle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Matematiği arkadaşlar videolarımı izlerken ilk önce arkadaşlar soruyu durdurun arkadaşlar. Videoyu durdurun. Soruyu çözmeye çalışın. Çözemediyseniz de arkadaşlar videoyu izleyerek anlamaya çalışın çözüm yollarını. Daha sonra çözümü anladıktan sonra tek başınıza o soruyu kağıdınıza yazıp o soruyu tekrar çözmeniz sizin adınıza daha iyi olacaktır arkadaşlar. Not tutarak da videolarımızı izleyerek de daha başarılı olmanız dileğiyle bu kanalımızı oluşturduk. Umarım size matematiği güzel bir şekilde anlatırız ve siz de güzel bir şekilde anlarsınız. Ve üniversite ise üniversite, KPSS ise KPSS, AYT ise AYT, mesela lise sınavlarınızda başarılı olmanız için diyelim 9. sınıfsınız, sınavlarınız var. Bu videolarımızı izleyerek hazırlanabilirsiniz. 10. sınıfsınızdır. Videolarımızı izleyerek hazırlanabilirsiniz arkadaşlar. 11, 12, 6, 7, 8 de belki onları da anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer talep olursa 6, 7, 8. sınıfa kadar matematik konularını anlatmak istiyorum açıkçası arkadaşlar. Ben de Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde arkadaşlar inşaat mühendisliği son sınıf öğrenciyim arkadaşlar. Bildiğim matematik sorularını size çözeceğim. Siz de faydalı olsun dileğiyle arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve attığım videolardan anından haberdar olmak için bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.